Bir adam düşünün. Para için kariyerini yaktığı ima edilirken hiçbir başarısı olmayan bir ekibi rekorlarla şampiyonluğa taşımış. Bir adam düşünün ki gridin en hızlı motosikletine karşı kendisi gelmeden önce zar zor ilk 5 yapabilen motosiklette yarışları domine etmiş. İşte bu videoda hep beraber imkansızı başaran, güçlükle podyum yapan ve galibiyet düzeni olmayan bir takımın makus talihinin nasıl değiştirildiğini, Toprak Razgatlıoğlu'nun 2024 sezonunda BMW'yi nasıl winner bir takım haline getirdiğini yeniden hatırlayacağız. Bayanlar ve baylar, beğenileriniz, yorumlarınız ve abonelikleriniz eşliğinde Türkiye'nin gururu Toprak Razgatlıoğlu'nun 2024 sezonunda elde ettiği kariyerinin ikinci Superbike şampiyonluğunun hikayesine göz atacağız. Yamaha ile geçen hayal kırıklıklarıyla dolu 2023 sezonunda Toprak aslına bakıldığında belirli ölçüde risk alarak 2024 sezonundan itibaren BMW ile kariyerine devam edeceğini açıklamıştı. O anda bir kesim Toprak'a olan inancını net biçimde belirtip başarılı olacağını ifade ederken bir kesimse Razgatlıoğlu'nun başarılı olamayacağını, BMW'nin bu iş için doğru seçim olmadığını ve para için kariyerini bitireceğini söylüyordu. Tabii ki herkes kendi görüşlerini ifade etmekte özgürdür. Ancak belirli noktada bu konu biraz yapıcıdan ziyade yıkıcı yorumlar üzerine gitmeye başladı. Tüm bunlara rağmen Toprak kendine güveniyordu ve BMW ile başarılar kazanacağından da emindi. Düzlüklerde bayılan ve Ducati'ye karşı hiçbir şekilde şansı olmayan Yamaha'dan BMW'ye geçişteki ilk sürüş 2023'ün sonlarına doğru 3 Aralık tarihinde gerçekleşti. Normal şartlarda bu tarihten önce bir test daha vardı. Ancak Yamaha kendilerine son şampiyonluklarını getiren ve normalde ilk üçe dahi girememesi gereken bir motosikletle 2023 yılında şampiyonluk kovalamalarını sağlayan sürücüye karşı saygısızlık etmiş, Toprak'ın BMW ile olası erken buluşmasının ve erken testinin önüne geçmişti. Yine de bu şampiyon için problem değildi. Sezon sonu Portimao'daki testlerde M1000 RR'ı ilk kez deneyen Toprak resmen mest olmuştu. Temsilcimizin o anlardaki ilk sözleri şu şekildeydi. İlk turda sadece gülümsüyordum. Özellikle viraj çıkışlarında. Eski motorumu 4 yılın sonrasında çok iyi tanıyorum ama son viraj çıkışında inanılmaz bir güç hissettim ve tepenin üzerindeyken bu güç hala devam ediyordu. Her tur daha da iyiye gittim. Motosikleti ve çekişi daha da iyi anladım. Gaz kelebeği bağlantısı çok daha iyi. Çok mutluyum ve deneyeceğimiz birçok parça var. Diğerlerinden çok uzakta değiliz. Sadece bunu söyleyebilirim. Geliyoruz. İşte fitili böyle ateşlemişti Toprak. Motosikletiyle gerçekleştirdiği ilk testten oldukça memnun ayrılmıştı. Tabii yine de sonrasında kendisinin de açıklayacağı üzere hedef ilk etapta 2024 yılı için şampiyonluk değildi. Adım adım gelişerek podyumlara ve galibiyete abone olmaktı. 2025 yılında da bu kez şampiyonluk için en büyük adaylardan biri olma hedefindeydiler. İşte tüm bunlarla birlikte 12 yarış haftası bulunan Superbike 2024 sezonunun açılışı için 23-25 Şubat tarihlerinde gözler Avustralya'daki Phillip Island yarışına çevrildi. Zorlu hafta sonuna Toprak Sıralamalarda elde ettiği 5. sırayla başlayacaktı. Özellikle alameti farikası olan frenlemelerde çok da rahat görünmeyen Toprak, pistin aldığı rüzgar sebebiyle de özellikle virajın ortasında gaz açma kısmında istediği gibi hareket edemiyordu. Tabii sonuçta ilk yarış haftası olduğu için ayarlar üzerine buldukları uygun noktalarla sonraki haftalarda bu sorunu çözeceklerdi. Avustralya'daki hafta sonunun ilk yarışında da temsilcimiz mücadeleye yağmur gelene dek lider grupla birlikte giderek ilk 5 içerisinde tutunmayı başarmıştı. Devamında yağmur lastiklerine geçmek için pite geldiğinde Toprak, pit yolunda geçirmesi gereken sürenin neredeyse yarım saniye daha azı vakit geçirdiği için bir zaman cezası almıştı. Mücadelenin sonunda da damalı bayrağı 4. sırada geçse de Bulega'nın kazandığı yarışı bu cezayla Alex Lowes'un ardında 5. tamamlayacaktı. Açılış için biraz tatları kaçırsa da sorun değildi. Belirli oranda rahat olmamasına rağmen Toprak ön tarafla benzer tempoda gidebiliyordu. Bunu net bir şekilde görmüştük. Hafta sonunun devamında da temsilcimiz daha kısa olan Süper Pol yarışını 5. başlayıp 3. bitirmişti ve gözleri artık hafta sonunun son yarışına çevrilmişti. Fakat maalesef işler istendiği gibi gitmeyecekti. Henüz yarışın ilk turu geride kalmış ve 3. sırada giderken BMW M1000 RR'ın motoru daha fazla dayanamayacak ve Toprak beyaz dumanlarla yarışın dışında kalacaktı. Hüzün vardı elbette ama bir yandan umut da vardı. Çünkü Toprak hafta sonunda mücadele içerisinde kalabileceğini göstermiş ve BMW ile tam olarak olmasa da neler yapabileceğini sinyalini vermişti. Yarış sonunda ise temsilcimiz özellikle arka tarafta tutuş olmadığından şikayetçiydi. Ancak topladıkları verilerle Barcelona'da daha güçlü döneceklerini ve zorlu hafta sonunu hedeflediğini belirtiyordu. Böylece Toprak 18 puan topladığı hafta sonuyla birlikte sezona 8. sıradan giriş yapıyordu. Hafta sonuna ise Alex Lowes aldığı 2 galibiyetle damga vururken Çaylak Bulega da kariyerinin ilk Superbike yarışından galibiyetle ayrılmıştı. Alvaro Bautista ise ağırlık dengelemesi kuralının uygulandığı ilk yarış hafta sonunda paramparça olmuş ve çifte şampiyon olarak başladığı sezonun ilk haftasında 2023 sezonundan oldukça uzak bir performans ortaya koymuştu. Sezonun ikinci yarışı olan Barcelona'da ise Toprak muazzam bir başlangıç ortaya koyacaktı. Temsilcimiz sıralama seanslarında Bulega'dan 0.1, Iannone'den ise tam 0.3 saniye daha hızlı kaydettiği turla birlikte pole pozisyonu almayı başarmış. Son şampiyon Bautista da yine istediğini bulamayıp kendisini 11. sıraya atabilmişti. Bu şekilde ilk yarışa gelinirken Toprak lider başladığı mücadelenin ilk birkaç turu içerisinde Sam Lowes'a geçilse de Britanyalı sürücü kendisini imha ederek yarış dışı kaldı. Devamında Bulega liderliği alırken Toprak ise İtalyan sürücünün arkasında takipteydi. İlk iki sırada bu ikili vardı. Yine ertesi tur Toprak'ın Iannone ile çekişmek zorunda kalmasıyla Bulega ön tarafta rahat biçimde ilerliyordu.
En azından biz öyle sanıyorduk. Son 10 tura girilmişken Toprak 4.3 saniye farkla Bulega'nın ardındaydı. Ama Toprak öyle bir tempoyla geldi ki çaylak rakibiyle resmen kedinin fareyle oynadığı gibi oynadı. Yarışın son turunda rakibini yakalayan temsilcimiz ikinci sektörün başında yaptığı güzel atakla rakibini geçiyor ve sezonun ikinci yarış haftasında oldukça zorlanmayı beklediği Barcelona'da galibiyeti elde ediyordu. Bulega yarışın başında lastiklerini çok erken zorlayıp bitirmişti. Toprak ise ortaya koyduğu akıllıca lastik yönetimiyle rakibine resmen ders veriyordu. Phillip Island'ın kapanışında moraller bozulsa da Toprak Barcelona'daki açılışı muazzam biçimde yapıyordu. Tabii şölen bununla da bitmeyecekti. Superpole yarışına da birinci başlayan Toprak belki de kariyerinin en iyi yarışlarından birini çıkaracaktı. Yarış boyunca sürekli mücadele ettikleri ve harikulade ataklar yaptığı savaşta Toprak kapanışı öyle bir yaptı ki geçişin çok çok zor olduğu son virajda tıpkı Valentino Rossi gibi akıl almaz bir atak yaparak Bautista'yı avlayıp sansasyonel biçimde BMW ile ikinci zaferini alacaktı. Canlı olarak bizzat pistten takip ettiğim bu yarış haftası resmen rüya gibiydi. Hiçbirimiz inanamıyorduk. BMW ile podyuma abone olmayı beklerken Toprak daha ikinci yarış haftasında 2'de 2 ile başlamıştı. Bu rüyanın ardından ikinci ana yarışta ise her şey kusursuz değildi. Temsilcimiz lastiklerde yaşadığı aşınma probleminden kaynaklı Ducati'lere karşı savaşabilecek durumda değildi. Yine de Bautista ve Bulega ikilisinin ardında gelen podyumda hafta sonunun kreması oluyordu. Sonuçta burası Ducati'lerin favori olarak geldiği bir pistti ve Toprak ilk darbeyi burada kendilerine vurmuştu. Toplanan altın değerinde puanlarla birlikte Bulega şampiyona liderliğini yükselirken Bautista 2, Lowes 3 ve Toprak liderin 16 puan gerisinde 4. sıradaydı. Barcelona bundan sonra olacakların sadece mini gösterimiydi. BMW ile Toprak'ın kimyası çok uyuşmuştu. Pist üstünde ayarlarda ve parçalarda olduğu kadar bu pist dışında da geçerliydi.
Barcelona haftası normal şartlarda zaten BMW'nin en çok zorlanmasını beklediği pisti daha doğrusu. Bundan sonraki yarışlarda koşulların kendileri açısından biraz daha ideal olacak olması sebebiyle çok daha büyük bir beklenti içindeler. Aslında röportajda da göreceksiniz. Toprak bu sene eğer bu şekilde gelişmeye devam ederlerse şampiyonluk için de aslında zorlayabileceklerini ve bunun için de bir şansları olabileceğini düşünüyor.
Dediğim gibi genel olarak çok mutluyum. Hem takımım adına hem kendi adıma. Çünkü BMW ile herkes gerçekten kariyerimin çok kötü olacağını düşünüyordu ve BMW ile harikalar yaratıyoruz ve tarih yazıyoruz. İnşallah bu yılın sonunda bir dünya şampiyonluğu unvanı kazandırırsak BMW ve kendimize tekrardan bu inanılmaz bir şekilde hem Türkiye için hem de bizim için büyük bir ses getirecek diye düşünüyorum.
İspanya kısmını da kapatmadan önce sizlere bu konuda bizzat şahit olduğum bir örnekten bahsetmek isterim. Yarışların arasında BMW misafirhanesine gittiğimizde takımın çalışanlarının Toprak'a mest olduğunu görebiliyorduk. Özellikle takımın marketing ve misafir sorumlusu Olena, Toprak'ın bir şampiyon olmasına rağmen ne kadar nazik, alçak gönüllü ve yardımsever olduğundan hayranlıkla söz ediyordu. Yani Toprak BMW'ye, BMW de Toprak'a çok iyi gelmişti. Bunu gözle görebilmek gayet mümkündü.
Sırada sezonun 3. durağı Assen var. En sevdiği pistlerden birinde Toprak, ıslak zeminde koşulan sıralama seansını Jonathan Rea ve Nicola Bulega'nın arkasında 3. sırada tamamlamıştı. Hava durumunun oldukça değişken olması beklenen hafta sonunda ilk yarış çok büyük sürprizleri bizlere sunacaktı. Yarışa 11. sıradan başlayan Spinelli, Petrucci'nin yerine geçtiği hafta sonunda risk alarak diğerlerinin aksine ıslak zemin lastikleriyle mücadeleye başlamıştı. Bitime 14 tur kala Toprak'ın önünde 22.3 saniye farklı lider gidiyor olsa da pist hızlı biçimde kurumaya başlamıştı. Artık bu aşamada kuru zemin lastikleri olan temsilcimiz için de liderlik geri sayımı yapıyorduk. Fakat bitime tam 7 tur kala Spinelli Razgatlıoğlu farkı 1.9 saniye inmişken Locatelli'nin patlayan motorundan dökülen yağlar bizlerin de hayallerini suya düşürecekti. Hakemler bu durumun tehlikeli olduğunu öngörerek kırmızı bayrak çıkardılar ve İtalyan sürücü acayip bir zaferi almış oldu. Toprak ikinci, Bautista ise yarışı üçüncü bitiriyordu. Lastik kumarı kırmızı bayrağın da yardımıyla böylece tutmuş oluyordu. Süperpol yarışı ise pek istediğimiz gibi geçmedi. BMW'nin lastikleri resmen öğütmesiyle birlikte Toprak kaybettiği tempo ile birlikte yarışı ancak 9. sırada tamamlayabilecekti. Bununla birlikte Bautista kazanıyor, Bulega ikinci ve Alex Lowes ise üçüncü. Yine de kötü geçen yarışın ardından dersler alınmıştı. Hafta sonunun son yarışı için hedef netti. Galibiyet. Hız Katedrali'ndeki son yarışa 9. sıradan start alan Toprak ilk turda önce 6. sırayı aldı. Ardından da birkaç tur içerisinde lider Bautista'yı yakaladı ve hatta geçerek liderliğe yükseldi. Yarışın orta noktasında ise tam 7 sürücünün mücadele ettiği ve sürekli liderliğin değiştiği ilginç bir liderlik grubu oluştu. Öyle ki bir noktada Remy Gardner dahi yarışın liderliğini almıştı. Yamaha'ların belirli ölçüde ilk iki sırayı aldığı, Toprak'ın 6. sıraya kadar düştü ve yağmurun geldiği mücadelenin sonunda ise son gülen Toprak Razgatlıoğlu olacaktı. Temsilcimiz son 7 tura kadar sabırla bekledi, bekledi ve teker teker önündeki herkesi geçerek liderliğe kadar uzandı. Sonda da Bautista ve Gardner'ın önünde son gülen kendisi oldu. Toprak aslında sezonun devamında da belirli ölçüde göreceğimiz bir işi gözler önüne sermişti. Özellikle rakiplerinin ne yaptığını görmek ve arkalarında lastik korumak için yarışın bir noktasına geri çekiliyor. Sonrasında da son darbeyi vurmak için gazı açarak rakiplerini teker teker avlıyor. El Turco klasiği Hollanda ile bir kez daha kendisini gösteriyordu ve burada aldığı sonuçlarla birlikte temsilcimiz de rakibi Bautista'nın yalnızca 6 puan gerisinde şampiyonada ikinci sırayı elde ediyordu. Buna ek olarak aslında Assen farkında olmadığımız bir tarihe tanıklık edişimizin ilk ayağı olacaktı. Toprak Assen ikinci yarışını aldığı zaferle birlikte üst üste 13 yarışlık bir kazanma rekoruyla Bautista Rea ikilisine ait rekoru paramparça edecekti. Toprak kazanırken eğleniyor, Bizleri de yarış sonundaki şovlarıyla bir yandan eğlendirip bir yandan da resmen tüm ülkeye mutluluk saçıyordu. Öyle ki ortaya koyduğu dominasyonda hiçbir BMW sürücüsü kendisine yaklaşamıyordu. Yani bu başarının motosikletten ziyade Toprak'ın yeteneğinin ön plana çıkmasıyla geldiği çok açıktı. Yeri geldi Ducati, Toprak'ın selesinin yere fazla yakın olduğu gerekçesiyle aerodinamik avantaj sağladığını bahane ederek bu seleye itiraz etti. Ancak Toprak ne yaptı? Selesi değişse bile rahat kazanarak yarış sonunda inceleme göndermesiyle tebessüm ettirdi. Yeri geldiğinde bazen yüzerek, bazen stop ile, bazense tek teker olarak finişe geldi. Yetmedi, yarış sonunda kanat taktı, batak ve tavla oynadı, Yusuf Dikeç'e selam çaktı, trafik cezası sevinci yaptı, hem eğlendirdi hem de sevindirdi. Ancak asla rakiplerine saygısızlık edecek tek bir hareket bile yapmadı. Tüm bunları yaparken rakipleri doğal olarak söylense de o performansından asla taviz vermedi. Düşünün, Magny-Cours'a geçerken Toprak daha sezonun ortasını geride bırakmışken BMW ile 15 zafer almıştı. Oysa ki markanın temsilcimizden önce toplamda 13 zaferi vardı. Toprak etkisi işte böyle bir şeydi. Fransa'ya geçerken Toprak rekorları paramparça yapmakla kalmamış, en yakın takipçisi Bulega'nın 92, Bautista'nın ise 142 puan farklı önünde zirvede yer edinmişti. Bundan sonra artık şampiyonluk için geri sayım yapıyorduk. Acaba nerede ilan ederdik? Cremona çok mu erkendi? Yoksa Aragon'da kesin alır mıydık? Ne ters gidebilirdi ki? Maalesef her şey. Magny-Cours'a 3'te 3 zafer parolasıyla gelen temsilcimiz için hedef netti. Belki de en sevdiği pistte tüm yarışları kazanmak, şampiyonadaki ana rakibine karşı farkı açmak. Önceki haftalardan gelen rekor galibiyet serisini de tabii ki bir başka seviyeye taşımak. Kaldı ki Magny-Cours BMW'ye oldukça uyan bir yapıya da sahipti. Yani bunların yaşanmaması için pek de bir sebep yoktu. Ama bu noktada hayat büyük bir şokla hem Toprak'ı hem de bizi yüzleştirecekti. Fransa'daki ilk antrenman seansında temsilcimiz gayet rahat biçimde ilk sırayı aldı. Herhangi bir sorun yoktu. İkinci antrenman seansına geldiğimizde ise hızlı turundayken Toprak kontrolü kaybetmesiyle birlikte önce motosikletten düştü, ardından büyük bir Bu kazanın ardından bir süre yerden kalkamayan temsilcimiz devamında sağlık görevlilerinin de yardımıyla pistin dışına yürüdü. Bu korku dolu anların ardından gözümüz kulağımız kendisinden gelecek haberlerdeydi. Neticede bariyerlere gerçekten çok kötü biçimde çarpmıştı. Sırtındaki koruma görevini yerine getirse de az daha açılı girmesi düşünmek bile istemeyeceğimiz kötü sonuçlar doğurabilirdi. Bunun doğrultusunda Toprak yapılan tetkiklerin ardından hafta sonunun devamında yarışmaya uygun bulunmadı. Çünkü çarpışmanın etkisiyle akciğer sönmesi tespit edilmişti ve yarışması sağlığını daha da riske atacaktı. Bu doğrultuda temsilcimizin piste çıkamadığı ilk hafta sonunda takım arkadaşı Van der Mark ilk yarışı kazanırken geri kalan iki yarışı şampiyonadaki ana rakibi Nicola Bulega kazanıyordu. Toprak'ın olmadığı ilk hafta sonunda böylece Bulega puan farkını 55'e indirecekti.
Sezonun 9. yarış haftası için İtalya Cremona yarışlarına gelinirken bir umut temsilcimizin yarışabilmesini umuyorduk. Ancak yapılan tetkiklerin sonrasında hala durumu tam olarak yeterli değildi. Kaldı ki Toprak ciğerlerindeki sönmeden dolayı bir seyahat yasayla da karşı karşıyaydı. Yani uçağa binebilmesi mümkün değildi. Bu şekilde Cremona'ya gidilirken bir kez daha Razgoat'tan mahrum kalmıştık. Ancak tüm bunların ortasında 3 yarışın 3'ünü de Danilo Petrucci kazanınca bu da bizler için mini bir teselli olacaktı. Bulega yarışları sırasıyla 2, 3, 4 şeklinde tamamlayınca İtalyan sürücü puan farkını tam da istediği gibi indiremedi. Böylece Cremona sonrasında Toprak, rakibi Bulega'nın 13 puan farklı önünde şampiyonu liderliğini korumaya devam edecekti. Burada artık Toprak'ın bir yarışı dahi kaçırmaya tahammülü yoktu. Çünkü böylesi bir senaryoda şampiyonluğu kendisinin de aktardığı şekilde kaybedebilirdi. Ancak neyse ki yapılan tetkiklerin ardından temsilcimizin yarışmasının önünde herhangi bir engel yoktu. İki yarış haftası uzak kalmasının ardından artık dönebilirdi. Toprak işte bu noktayı çok iyi geçirmişti. Çünkü normal şartlarda böyle bir sakatlığın ardından ne kadar önde olursanız olun zihinsel olarak çok yıpranabilir, hatta çökebilirsiniz. Ancak Toprak tarafında çökmenin tam aksine bu düşüş bir zıplama tahtası olarak kullanılmıştı. Hatta yarış hafta sonu öncesi verdiği bir röportajda yarışları televizyondan takip etmesinin kendisi için ne kadar acı verici olduğundan da bahsetmişti. Yani artık şampiyon hazırdı. Önünde 3 hafta sonu ve çıkılacak 6 yarış vardı. Bunun sonucunda amaç tekti. Ne olursa olsun o şampiyonluğu kazanmak. Aragon'la birlikte motosikletine dönen Toprak sıralama seansında Bulega'dan 0.4 saniye geride kalarak 5. sıraya almıştı. Ancak bu tabii ki büyük bir problem değildi. Neticede puanlar yarışta kazanılıyordu. Yarışın başında da Toprak mücadeleye iyi başlamıştı. Bunun devamında Sam Lowes'un motorunun patlamasının ardından kırmızı bayrak devreye girecekti. Bizim açımızdan memnun eden diğer haberse aynı turda Bulega'nın yaşadığı mekanik arızayla yarışın dışında kalması oldu. Toprak için yaşanan talihsizliklerin ardından bu kez problem yaşama sırası Bulega'ya geçmişti. Yarış yeniden başladıktan sonra temsilcimiz rahat biçimde ikinci sıraya kadar çıksa da belirli oranda Petrucci ile savaşmak zorunda kalmıştı. Yarışın sonunda ise Iannone zaferi elde ederken Toprak ciddi sakatlık dönüşündeki ilk yarışını İtalyan sürücünün arkasında bitirmeyi başarıyordu. Gerloff'un üçüncülüğü almasıyla birlikte de BMW'nin uydu takımı olan Bonovo Action'da podyumda kendisine yer buluyordu. Superpole yarışında ise Toprak bir aranın ardından Ducati'lerle harika bir savaşa tutulmuştu. Bir Bautista, bir Toprak, bir Bulega derken liderlik sürekli el değişiyordu. Temsilcimiz son turun son sektörüne lider girse de Bautista'nın içeriden yaptığı güzel atakla liderliği alması onu zafere götürecekti. Yakın biten Süperpol yarışında ise böylece Bautista, Toprak ve Bulega sıralaması karşımıza çıkıyordu. Hafta sonunun son yarışında ise monoton geçen mücadeleyi Bautista kazanırken Toprak ikinci, Bulega ise bir kez daha üçüncü olacaktı. Ciddi sakatlık arasından iyi dönen Toprak zafer alamasa da 3 yarışı birden ikinci bitirerek Bulega ile olan puan farkını dönüşüyle birlikte 39'a çıkarmayı başarıyordu. Geliyoruz artık şampiyonanın son iki yarış haftasına. Estoril yapısı itibariyle İber Yarımadası'ndaki Portimao ve Katalunya gibi diğer birçok piste bir hayli benziyor. Özellikle son virajdan çıkarken tıpkı Portimao'da olduğu gibi çekişin bir hayli kritik olduğu yerlerden. Temsilcimiz burada eğer Bulega'dan 23 puan fazla alabilirse şampiyonluğunu ilan edebilecekti. Bunun doğrultusunda sıralamalara geldiğimizde Toprak, tecrübeli rakibi Petrucci'nin tam binde 82 saniye farklı önünde kalarak pole pozisyonunu almayı başarıyordu. O noktaya kadar korkunç bir sezon geçiren Ray 4, ana rakip Bulega 5 ve sıralamalarda bu yıl yokları oynayan Bautista 11. sırada. Mücadelenin başında Toprak tıpkı diğer yarışlarda gördüğümüz gibi daha sakin başlayarak 4. sıraya kadar geriledi. Fakat devamında tüm rakiplerini geçerek yarışın sonunda 9.2 saniyelik çok büyük bir farkla beraber Bulega ve Lecuona'nın önünde yarışı kazanmayı başardı. Tam bu noktada isterseniz Toprak'ın neden yarış başlarında düşük vites başladığını da kısaca anlatayım. Temsilcimiz genelde lastik tercihinde sezon başından bu yana rakiplerine kıyasla daha sert hamurları tercih ediyordu. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi yarışın sonunu düşünmesi. Yani daha yumuşak lastiklerle rakipleri başta daha hızlı gitseler de lastiklerini de aynı hızda bitiriyorlardı. Fakat Toprak lastik koruma konusunda biraz daha geride olan BMW'si ile birlikte mücadelenin sonunu da düşünerek hem baştaki mücadelede lastiklerini yakmaktan kaçınıyor hem de onları izleyerek sonraki hamlelerinin ne olabileceğini kafasında kuruyordu. İşte tüm bunlarla beraber Estoril'de bir tarihin yaşandığı Süperpol yarışına gelmek gerekirse Razgatlıoğlu mücadeleye ilk sıradan başlamış ve Petrucci ile giriştiği mücadelenin dışında yarışın %80'ini lider götürmüştü. Temsilcimizi yakalayan Bulega ise son ana kadar toprağa resmen yapışmıştı. Toprak tam galibiyete gidiyor derken Süperpol yarışının son tur son virajına lider giren temsilcimiz çekişte Bulega'nın daha iyi ivmelenmesiyle birlikte damalı bayrağı rakibinin yalnızca binde 3 saniye gerisinde ikinci tamamlıyordu. İşte bu foto finish Superbike tarihinin de en yakın yarış sonucu anlamına geliyordu. Hafta sonunun ikinci ana yarışında ise Toprak yarışı resmen domine ederek rahat bir galibiyet almıştı. Bulega'nın bu yarışı ikinci bitirmesi ise şampiyonluk kutlamalarının Jerez'e kaldığı anlamına geliyordu. Aradaki puan farkı 46. Toprak'ın Jerez'deki ilk yarışta ilk üçe kendini atması şampiyonluğunu ilan etmesini de sağlamış olacaktı.
Ve artık sona geliyoruz. Sırada Jerez'de almamız gereken bir kupa var. Sezon boyunca Toprak'ın uğruna rekorlar kırdığı, bambaşka bir sürüş gerçekleştirdiği ve uğruna neredeyse ölümden döndüğü o şampiyonluk hedefi. Jerez'e geldiğimizde Toprak ilk şampiyonluğuna kıyasla daha rahat olduğunu ve üzerinde o kadar da baskı hissetmediğini söylüyordu. Neticede 2021 çok daha yakın bir şekilde son bulmuştu. 2024 sezonunda ise 46 puanlık avantajla finale gelmişti. Bu şekilde sıralamalara gelindiğinde Toprak, Bulega'nın 0.6 saniye gerisinde ikinci sırayı elde etmişti. Fakat problem yoktu. Yarışa gelindiğinde Toprak'ın yapması gereken şey belliydi. Rakibi Bulega eğer farkı 36'ya indirebilirse şansını diğer yarışa bir ihtimal taşıyabilirdi. Ancak Toprak'ın önde kaldığı veya rakibinin arkasında kalsa bile puan farkını yeterince açmasına izin vermediği her senaryoda temsilcimiz ikinci şampiyonluğunu ilk yarıştan ilan edecekti. Mücadelenin startıyla beraber Toprak, Bulega'nın yanına kadar gelse de kendini riske etmeyip ikinci sırada kalmayı seçecekti. İşte bu noktadan sonra Razgoat tamamen kontrol altında gidip riski minimalize ederek sakin geçen yarışı ikinci tamamladı ve BMW ile neredeyse imkansızı başararak iki tekerde Alman markaya ilk şampiyonluğunu getirirken kendisinin kariyerindeki ikinci Superbike Dünya Şampiyonluğunu taçlandırmayı başardı. Ülkemizin gururu, Superbike ve motosiklet dünyasının yıldızı Toprak Razgatlıoğlu artık çifte dünya şampiyonuydu. Sezon başında kariyerini bitirecek, para için oraya gidiyor, Toprak orada başarılı olamaz iddialarını çürütüp serideki İtalyan hakimiyetine hançeri vurup BMW ile zirveye çıkıyordu. Toprak BMW'yi, BMW de Toprak'ı daha da güçlendirmişti. Bu ikilinin bir araya gelişi ayrı, birlikte başardıkları ayrı sükse yaratmıştı. Almanlar bu tarihi başarının ardından Toprak Razgatlıoğlu'na ne kadar minnettar olsalar az. Belki de Toprak olmasa bundan neredeyse 10 yıl önce yaşadıkları krize benzer biçimde kapıyı çekip projeyi sonlandırıp gidebilirlerdi. Fakat Toprak onlara vazgeçemeyecekleri büyük bir zehir verdi. Galibiyet tutkusu. Bir takımda şampiyon olmak, hatta şampiyonluk serisi yapmak gerçekten çok zordur. Bunun için de ilk şampiyonluğu aldıktan sonra da aynı açlıkla, aynı heyecanla yola devam etmek gerekir. Fakat Ducati gibi bu işin kurdu takımların DNA'sı zaten zaferlerle ilmek ilmek işlenmiştir. Onlar için kazanmak, nefes almak ya da adım atmak kadar normaldir. Buradaki durumda sürücüler için farklı bir zorluk yaratabilir. Ancak Toprak'ın yaptığına gelmek gerekirse adım adım işlediği takım o gelene dek perişan haldeydi. Potansiyelinin farkında olmayan ve hatta kaybolmuş görüntüsü veriyorlardı. Öte yandan ilk 5 yapsa ya Rabbi şükür diyerek öpüp başlarının üstüne koyabilecekleri bir durumda vardı. Peki Toprak ne yaptı? Az önce saydıklarımın daha da zorunu başardı. Galibiyet alışkanlığı olmayan vasat bir takımı psikolojik anlamda resmen savaşa hazırlayarak en üst seviyeye taşıdı. Takım ve çalışanlar onunla birlikte basamakları teker teker çıktı. Yani mental açıdan bir takımı yeniden dizayn etti. Her şampiyonluk zordur ama bunu bu şekilde başarmak gerçekten çok başka seviye. Tüm bunlarla birlikte temsilcimiz Jerez ilk yarışında elde ettiği şampiyonluğun ardından Superpole yarışını ikinci, hafta sonunun son yarışını ise zaferle tamamlayacaktı. Kral son yarışta imzasını atıp sezonu zaferle tamamlamalıydı. Nitekim öyle de oldu. Uzaylı yine zirvede. Yeniden. Böylece bu aldığı zaferle beraber Toprak toplamda 6 yarış kaçırdığı sezonda 30 yarışa çıkıp 527 puan, 27 podyum, 18 galibiyet, 13 en hızlı tur ve 6 pole pozisyonu elde etmişti. Ortaya koyduğu hakimiyet, dominasyon veya üstünlük, artık her ne diyecek olursak diyelim tek kelimeyle eşsizdi. Toprak Razgatlıoğlu 2024 sezonunda ortaya koyduğu bu performansla beraber adını altın harflerle bir kez daha tarihe kazımıştı. İlk şampiyonluklar her zaman en özelidir derler. Fakat Toprak, siz hepiniz ben tek diyerek girdiği yeni mücadelede hikayeyi ikinci kez mutlu sonla tamamladı. Bizlere yaşattığın her an için teşekkürler şampiyon. İyi ki varsın.